Merve şu arabayı park et. Lütfen senden ricam artık eve gidelim. Bundan sonra da ben yanındayken bu arabaya binemezsin. Tamam mı? Bak.
Ama bak yemin ederim öyle beni geriyorsun.
Bak kaldırma çık. Zıkkımın dibi. Merve zıkkımın dibi. Yani bu arabayı sürekli böyle istop ettirirsen nah kullanırsın arabayı bir daha. Sanayiden çıkartamazsın bu arabayı.
Geriyorsun ama beni. Ben bu arabayı ben bu arabayı çok güzel kullanıyorum şu an.
Ya nasıl geriyorum? Ne yapıyorum da geriyorum ya? Oğlum nasıl kullan? Vallahi dışarıdaki karşıdaki şoförlerin Allah yardımcısı olsun. Senin karşına çıktılar ya. Bitti ya. Hayat onlar için bir sıfır geride. Tamam bana bakma bak. Buraya bak, şu arabayı park et artık. Bak park et, eve gidelim bak. Ben sinir krizi geçireceğim. Bak. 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 Vur vur vur. Eh, yine istop ettirdi. Çağır çekiciyi çağır. Çağır çekiciyi. Motorcuya çeksin.
Kendi
Verirsen beş kuruş namerdim.